Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle bu güzel papatyayı nasıl çalıştım onu anlatacağım. Hep birlikte başlayalım. Orta kalınlıkta bir ip kullanabilirsiniz ya da inceliğini, kalınlığını siz seçebilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. 1 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Zincirimi halka şekline getiriyorum. Tek seferde çekiyorum. Daha sonra 1, 2 tane zincir çekiyorum. Yapmış olduğum halkanın içerisine direkler yapıyorum. 1, 2 defa da çekiyorum. Sonra bir tane zincir çekiyorum. Tekrar 1, 2 defa da çekiyorum. Tekrar yapıyorum. Bu şekilde 6 tane kutucuk oluşturuyoruz. Şöyle arkadaşlar bakalım. 1, 2, 3, 4 olmuş. Bu 5. Bir en son kutucuğu oluşturabilmek için 2 tane çekiyoruz zinciri ve kapatıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. İpimizi doluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Tamamını topluyoruz. Bu şekilde kapatıyoruz. Ve tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Yapmış olduğumuz dolguların dibine batıp kapatıyoruz tek seferde. Bu şekilde yaptığımız zaman hem daha güzel oluyor, tok duruyor, hem de bozulmuyor yani. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 yapıyorum. Kapatıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar yapmış olduğum dolguların dibine batıp kapatıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane çekiyorum ve bir sonraki kutucuğa dolduruyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sonra hepsini birden kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tekrar dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Arkadaşlar ben bu yaprağı da yapayım. Diğerlerini tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, papatyayı bitirdim. Şimdi ortasını yapacağız. Ortası için şöyle biraz ip bırakıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İkinci zinciri biraz gevşek çekiyorum. Üçüncü zinciri sıkı çekiyorum. Sonra ipimizi çekiyoruz. İkinci zincirin içine 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane yapıyoruz. Topluyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. İpimizi şöyle kırıyorum. Şu şekilde oluyor. Sonra buraya geliyorum. İpimi şuradan ve karşısından çekiyorum. Arkadan çıkartıyorum şöyle bu şekilde. Evet. Ve şöyle bağlıyorum.
Ve bitiriyorum. Bakın, çok tatlı oldu. Hepinize kolay gelsin. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.